Mete'nin torunlar Hohanyeh'le Çiçi. Hohanyeh adında meymanat yok. Türk tarihinin bilinen ilk şerefsizi diye anlatıyorum ben bunu. Niye? Şundan dolayı bak, adının Çiço Çiço oğlum öyle olduğuna bakma. Tamam. Çiçi Türk tarihinin bilinen ilk neyidir? İlk delikanlısıdır. Nasıl? Hohanyeh diyor ki 4 tane Çinli karısı var. Onlar Çinli olanlar daha bir sürü neyi var? Eşi var. Çinli olanlar bunun kanına girmişler. Demişler ki neden sen bizim babamıza savaşıp duruyorsun? Biz babamızın evine gideceğiz, babamızın yanına gideceğiz falan falan. Deyince tamam mı kıymetli kardeşler? Kardeşine diyor ki lan kardeş diyor Çiçi gel lan buraya diyor. Oğlum bak abim diyor. Eski şaşalı günlerimizden uzaklaştık. Tamam Tarkan öldü. Kurt kayıp. Zaten Çinliler çok. Gel diyor Çin'le savaşılıp da geberip gitmeyelim. Gel en iyisi diyor Çin İmparatorluğu'nun egemenliğine girelim diyor. Tamam. Bunun üzerine Çiçi bir koyuyor masaya. Masa kırılıyor. Hadi lan diyor tereyağı. Ben diyor Türk'üm. Başkalarının egemenliği, başkalarının altında yaşamaktansa bağımsız ölmeyi tercih ederim diyor. Bağımsızlığımı kaybetmeyi utanç verici, alçakça bulurum. Seni alçak diye.